Allah hepimizi affetsin. Bu millet Türk milleti olamaz. Türk milleti İslam'a bu kadar cahil kalamaz. Nasıl söylersiniz beyler başörtüsü takılamaz. Hani özgürlükçüydünüz? Laiktiniz ne oluyor? Bu ne düşmanlık kardeşim? Yaşadıkça içim yanıyor. Orada burada millet rahatça fuhuş yapar oldu. Din birliği denildi misyonerlere gün doğdu çene altına takılma sen. Çoluk çocuk incil okur oldu. Biz karışıyor muyuz millete tek altı giyiyor? Bu ne düşmanlık kardeşim? Gördükçe içim yanıyor. İslam dini evrenseldir. Öğren artık Baykal Bey. Zamana ve mekana göre değişmez. Olur mu hiç öyle şey? Allah'ın emri bu arkadaş. Türbana yasak da ne? Bir sor bakalım millete. Millet ne diyor? Bu ne düşmanlık kardeşim? Düşündükçe içim yanıyor. Okumuş, yazmış, yazar olmuşsunuz. Siz nasıl aydınsınız? Sizden aydın maydın olmaz. Hepiniz resmen hainsiniz. Bu millet laikliği bilmiyor, siz hocası kesildiniz. Sizin laikliğinize eminim Atatürk bile gülüyor. Bu ne düşmanlık kardeşim? Okudukça içim yanıyor. 301'i değiştirdiniz. Türklüğü sildiniz. Biz sustuk. Siz üzerimize geldiniz. Zaten Türk değildiniz de Müslüman da değilmişsiniz. Anlaşıldı. Kurt sustukça meydan ite köpeğe kalıyor. Bu ne düşmanlık kardeşim. Konuştukça içim yanıyor. Öğrenci başörtüsü takarsa kopya çekermiş. Bahaneye bak. Sen ne işe yarıyorsun lan? Profesör olacak salak. Gözüm nerede? Çektirme gözünün önüne bak. Sözüm cümle öğretmenlere değil. Olaf yerini buluyor. Bu ne düşmanlık kardeşim. Sevdikçe içim yanıyor. Derdiniz milletin kıyafeti mi? İnancı mı kavrayamadım. Anayasa Mahkemesi Başkanı mısın? Fetva makamımı anlayamadım. Kes sesini birader, kandırmıyor bu milleti yalanların. Siz de Müslüman mısınız lan? Bunu nasıl mideniz kaldırıyor? Bu ne düşmanlık kardeşim? Sordukça içim yanıyor. Soyunuz ne sizin arkadaş? Siz nereden geldiniz? Okul mescidinde namaz kılan öğrenciyi flaş haber verdim. Düşman olunacak din yok, İslam'a göz diktiniz. Uyuma Türk milleti, uyuma özün elden gidiyor. Sen uyudukça, benim için yürüyor. Gündüz anıt kabirdesiniz, gece mekanınız var. Taibi e ihtiyacımız yok, haddi de değil, zinhar. Eğer İslam emrederse, bahçeli türbanı kendi de takar. Senin slogan attığın yerde liderim Fatiha okuyor. Bu ne putperestlik kardeşim. İzledikçe için. Yıllarca bu milleti karanlığa ittiniz. Kırkta, altmışta, seksende de ittiniz. Hala itsiniz. Az bir ses çıkardık. Tapınağınıza gittiniz. Suyunuzu sındı beyler, ısındı kaynıyor. Bu ne pisliktir kardeşim. Temizle, temizle bitmiyor. Tamam, tamam sustuk da siz de bizi çabuk unuttunuz. Senelerce bu ülkeyi layıklıkla uyuttunuz. Korkudan az mı helada tabanca unuttunuz? Ama ülkücü uyandı. Artık kurşun sıkmıyor. Bu ne düşmanlık kardeşim yazdıkça kalemim